Kemal.
Efendim Neriman.
Ya bir yere gidelim diyordun ya. Şey mi yapsak, anneme mi götürsen beni?
Ya canım pazar günü de annenle mi geçireyim gerçekten? Bunu mu istiyorsun şimdi benden?
Vallahi bak içim daraldı ya. Hadi bir götürsen ki ne olur ki sanki ya.
Vallahi hiç kusura bakma Nerimancığım, şu an gazetemi okumak daha keyifli.
İyi. Oku gazeteni. Vallahi gitgide babana benziyorsun ha.
Ne alakası şimdi var? Hı?
Gayet alakası var. O da böyle annenin hiçbir dediğini yapmıyormuş ya.
Sen benim rahmetli babam hakkında doğru konuş istersen. Hı?
Sen demedin mi annem gün yüzü görmedi diye?
Ben dersem derim. O benim babam. Sen konuşamazsın.
Doğru diyorsun tabii. Ben konuşamam. <laughs> Ya bekliyordum biliyor musun?
Neyi bekliyordun?
Ablanın boşanma işinin benim başıma patlayacağını.
Ya ne alakası var Neriman?
Ablanın kocası boşadı ya, şimdi geldin sen de onu benim önüme koyuyorsun.
Yahu önüne koymuyorum ki, ibret al diyorum, ibret.
İbret mi alayım?
Evet, bak. Yani dört dörtlük benim ablam ama ne adamlar var işte.
<laughs> Ablanın hiç kusuru yok zaten.
Benim ablamın ne kusuru olacak?
Tabii o.
Evine git, bal dök yala yerlere. Çocukları zaten nasıl ilgilendiğini biliyorsun. Hele yemekleri ne kadar enfes.
<laughs> Bunlar yeterli olmuyormuş demek ki. Değil mi?
Sen şimdi benim ablamı laf mı ediyorsun? Ben anlayamadım onu. Sen ilk önce onun yaptığı menemeni bir yakala da.
Yarışmıyorum ki yakalayayım ya.
Biz ona beceremiyorum desek ya.
Beceremiyorum Kemal. Tamam mı?
Hı.
Ablanı çağır, o yapsın yemeklerini.
Saçmalama Neriman.
Yok yani gerçekten ya. Ben madem beğenmiyorsun yemeklerimi çağır. Gelsin ablan yapsın yemeklerini.
Benim ablamın buraya gelmesine gerek yok Neriman. Sen çabala, eğit kendini biraz.
Ha ben çabalayayım, eğiteyim kendimi.
Evet, evet.
Evet, evet. Kime yetişeyim Kemal? Ha? Ablana mı yetişeyim, annene mi yetişeyim?
O şimdi bir de annem çıktı.
Hangisine? Ha?
Bir de annem çıktı şimdi.
Revani yaparım, anneminkine benzemez. Yok işte menemen yaparım, ablamınkine yetişmez.
Peki sence sadece o mu Neriman? Ha? Ve ablamlarda yaptığın o içli köfte? Ha? Ne oldu ona?
Ya ne içli köfte ya. Ya annen dedi değil mi?
Ya
Hemen yetiştirdi, hemen yetiştirdi.
hepsi suda dağılmış Neriman.
Ya ne yapayım Kemal ya? Elimden geleni yapıyorum ben ya. Elimden geleni yapıyorum.
Sen elinden geleni yapmıyorsun. Sen laf ebeliği yapıyorsun Neriman.
Vallahi yapıyorum, elimden geleni yapıyorum, fazlasını yapıyorum hatta. Sırf sen seviyorsun diye işkembe bile temizledim geçen gün.
Ne var canım onda? Benim anam her hafta temizlerdi.
Tabii yani kokusuna dayanamıyorum ben biliyorsun.
Benim hanımın hiç mi canı yok da? Hiç mi canı yok benim anamın?
Sen böyle konuşunca hiç içimden bir şey yapasım gelmiyor.
Ne yapayım Nerimancığım? Hadi söyle bana. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Vallahi söyle ya, söyle.
Şöyle kusura bakma.
Biraz da yalan söyle.
Birbirimizi kandıramayız Neriman.
Doğru, haklısın.
Hiç birbirimizi kandıramayız.
Ne kadar zor beğeniyorsun ya.
He, titiz adamım ben.
Hı hı, mükemmel bir adamsın sen.
Ya mükemmel demeyelim de insaflı bir adamım en azından.
Mükemmel. Hı hı, evet. Evde her işi ben yapıyorum ya.
E ne var Nerimancığım, dışarıda her şeyi ben yapıyorum.
Ama evin işi hiç bitmiyor ya Kemal.
Dışarıda da çakallarla ben uğraşıyorum ama.
Ya geliyorsun evinde dinleniyorsun en azından sen.
E sen de dinlen Nerimancığım.
Ya nasıl dinleneyim Kemal ya? Ha? Ya sabahtan akşama kadar evde çalışıyorum, çamaşırı ayrı, bulaşığı ayrı, çocuklar ayrı. Nasıl dinleneyim?
Ne? Bunlar benlik işler değil ki Nerimancığım. Bunlar kadın işleri.
Neriman, ah Neriman, konuşmadık mı bunları? Anlatmadık mı bunları? Şu eşinin annesine benzeme çabasından bir vazgeçsen. Şu kayınvalidenle rekabetten bir vazgeçsen. Onun ipinde oynamaktan bir vazgeçsen. İn o ipten aşağıya. İn. Bir ipte iki cambaz oynamaz. Yanlış iptesin dedik ya. Sen şehvet ipine çıkacaksın. O ipte rakipsizsin. Oraya kimse kolay kolay çıkamaz. Hele de eşinin annesi, ablası, ailesi yaklaşamaz bile. Orası sana ait. Orası senin çöplüğün tabiri caizse. Orada sadece sen ötersin. Ama diğer tarafa geçtiğinde o çöplüğün horozu çok. Lütfen kendi alanına geç. Ne demişler? Taş yerinde ağırdır. İşkembe temizleyerek, kayınvalidenden daha güzel börekler, çörekler yaparak eşinin kalbine giden yolda kayınvalideni geçemezsin. Aksine o yol çıkmaz yol. Eşin o yola baktığında seni orada annesiyle birlikte gördüğünde kafada ikiniz eşleşirsiniz. Daha önce konuştuk bunları. Beyinde anneyle eşleşmek demek, romantizm ve erotizmin ölmesi demek. Ayırt edemez beyin. Aynı kadraja girmeyeceksin bile. Fotoğraflarda bile birlikte olmayacaksın. Hocam, hocası mocası yok. Sen fotoğrafın bir ucunda olacaksın, o fotoğrafın diğer ucunda olacaksın. Çok sıkı fıkı olmayacaksın.
Birlikte çok hoş, çok sevimli pozlar vermeyeceksin. Ha, burada kastettiğim kavgalı, küs olmak değil elbette. Ama eşinin beyninde annesiyle senin aranda bir mesafenin oluşabilmesi açısından günlük hayatta annesine benzer davranışlardan kaçınmak durumundasın. Sakın ola bu tuzağa düşme. Ahmak çita sendromu vardır, bilirsiniz. Hocam biz nereden bilelim? Belgesel mi izliyoruz? Belgeselleri severim. Hayvanlar dünyasında biz insanlar için çok dersler vardır. Sonuçta işleyiş temelde bir. Çita avını kovalarken bir yerde pat diye durur. Ekranda izleyen bizler hadi koşsana, biraz daha koşsan yakalayacaksın deriz. Ama hayvanın beyni burada durması gerektiğini söylemiştir. Niye? Çünkü koşmaya devam ederse haddi aşmış olacak. Koşmaya devam ederse çatlayıp ölecek. Lütfen siz de durmanız gereken yeri bilin. Annenin alanına geçmeyin ki annesi de sizin alanınıza girmesin. Kendi teritorinize, kendi alanınıza hakim çıkın. Sizin alanınız ne? Börek, çörek yapma alanı mı? Eşinize hizmet davranışları gösterme alanı mı? İşkembe temizleme alanı mı? Hayır, sizin alanınız erotizm ve romantizm alanı. Sizin alanınız şehvet alanı. Burada top oynayacaksınız. Burada at oynatacaksınız. İşte görün o zaman ilişkinizin dinamiklerindeki değişim nasıl olacak?